Kanaatim odur ki yokluğun içinden gelmeyenler rahatın kıymetini bilmezler. Tok olanlar da açlığın ne olduğunu bilmezler. Ankara'ya indiğimizde gri bir Ankara, ben İzmir'den geliyorum, güneşin bol olduğu bir yerden, gri bir Ankara, soğuk bir Ankara. Nerede ne yapacağımızı bilmiyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nın açlığını yaşayarak geliyoruz. Onur yıllarıdır. O onurlu savaş Türkiye'yi taşımıştır. Bize sadece demokrasiyi ve cumhuriyeti anlatıyorlardı. Her derste istisnasız Baha Kantar Ceza Hukuku Profesörü Cumhuriyet'in ne olduğunu anlatıyordu bize. Niye Cumhuriyet? Nereden çıktı bu Cumhuriyet? Peki nasıl bir Ankara? Hocalarımız mutlak surette Cumhuriyete inançlı, mutlak surette Atatürkçü ve mutlak surette demokrat. Hiçbir hocamın bunların dışında olduğunu görmedim, duymadım, işitmedim. Bizim hocalarımız bize yüzde yüz söyledikleri bir tek şey vardı. Cumhuriyet için, Türkiye için yaşayacaksınız. Sizden istediğimiz hep budur. Türkiye için yaşamak, Türkiye için var olmak. Sınıftan geçeyim diye not istemeyin bizden derlerdi. Demokrasiyi anlayan hemen hemen insan çok az. Hoş şimdi de öyle ya. Demokrasiyi anlamakta bir hayli gecikmişiz. Böyle bir tablonun içindeyiz.
Ankara'nın eski belediye başkanlarından Atıf Benderlioğlu bin dokuz yüz ellili yıllarda belediye başkanlığı yapmıştı. E, o bana Hacettepe'yi anlattı. İmar planında Hacettepe bir koruluk yer olarak ayrılmış. Ve Ankara Belediyesi oranın önemli bir tepe Ankara'nın çanağının içinde yeşil alan olarak korunması için, tutulması için de kesin bir biçimde kararlı. Günün birinde genç bir çocuk doktoru Atıf Benderlioğlu Bey'e geliyor ve o koruluk alan içinde iki katlı bir çocuk hastanesi yapmak için izin istiyor. Atıf Benderlioğlu diyor ki, kesin olarak ben buna izin veremem. Çünkü biz burayı yeşil alan olarak, koruluk alanı olarak korumaya karar verdik. O da diyor ki, efendim ben de onun için geldim zaten. Çocuklar oynayacak orada. Çocukların oynayacağı iki katlı bir bina yapacağız. Hepsi o. O iki katlı bina şimdi tepenin tümünü bir üniversite şekliyle kapsamış oldu. Ben de onu bilginize sunmak istedim. Ağzınıza sağlık. Tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum efendim. Sağ olun.